Gördün. Dil kullanıyor falan. Hangi diller bu arada senin?
İtalyanca, Latince ders veriyorum ben.
Hı hı.
İspanyolca lisesinden.
İspanyolca.
Fransızca da alıyorum. Dördüncü kurdayım. İngilizcem zaten var.
İngilizce var zaten. Ya Fransızca, İtalyanca falan konuşursan mesela masada çok güzel olur yani. Ben sana yalnızca gerçekten gerçekten yani bugünü atlat diye söyle.
Onlar biliyorlar mı?
Ya onlar bilmese bile yeter ki duysunlar ağzından, bayılırlar yani, bayılırlar, anlatamam sana. Yani mesela yok.
Ama benim yani kanıtlamaya ihtiyacım yok ki. Niye bu tarz bir şeyin içine gireyim?
Ama bugünü ben sana hani bugünü geçir, hani bugünü kolay geçirirsin. Seni çok severler. İşte bu Hazal takıntısını belki atlatabilirler falan.
Hı
Çünkü kardeşim de artık önüne bakması lazım yani. Yani ne bileyim mesela tasarım şeyler giyiyorum diyebilirsin. İşte gidiyorum işte Roma'dan buna, bana özel tasarım, kokular, bu tasarım işte bilmem ne.
hı hı.
İşte kimle arkadaşım, işte Eda Taşpınar arkadaşım, tanınan isimleri söylüyorum. Sen işte Ivana Sert'le kavga ettim, onun tasarımlarını mı giyeceğim diyebilirsiniz falan. Onu beğenmiyorum, onun tasarımlarını. Yani işte mesela Nuriye Alitaş annemin çok samimi arkadaşıdır. Nuriye, bayılırım diye. Yani ya da sen onların bildiği bilmediği tasarımcıları söyleyebilirsin mesela falan. Ya da hani, tatil belki yani zaten gitmişsindir herhalde işte Bora Bora, işte şey Maldivler, işte ne bileyim neresi var orada, Hawaii olur falan. Oraları söyleyebilirsin. Tatile gidiyorum, gittim, gideceğim falan.
Hı hı.
Yani ama yani zaten yaparsın sen onları yani çok da atılacak bir durum değil.
Atayım diyorsunuz yani.
Yani kullan, yaptıklarını da kullan ama.
Ben yalan konuşmayı seven bir insan değilim o yüzden.
Yani şimdiye kadar gittiğin yerleri, giydiğin şeyleri, tasarımları falan kullanabilirsin.
Hı.
Yani normalde biz bunları kullanmayız ama bugün hani en azından şu annemlerin bir hani şu Hazal konusunu atlatıp kardeşimin yoluna devam etmesi için.
Hı hı. Ve atlatacaklarsa atlatsınlar yani ya da onu çok seviyorlarsa ben mani olmayayım yani onlara.
İşte o senin seçimin.
Çünkü Doğukan'ın öyle bir takıntısı yok.
İşte yani hani annem şu an sen onlarla tanışmaya geldiğin için
Beni de zaten bir anda böyle tanışacaksın diye getirdi. Açıkçası hiç de umurumda değil yani beni beğenip beğenmemeleri.
doğru doğru haklısın işte yani sen bu senin seçimin. Ben şey olarak yani dışarıdan ablan olarak diyeyim.
Hı.
Hani kendi, yani sana hani ben bir takım yollar gösterdim. Senin seçimin tamamen. Senin Doğukan senin sevgilin. İşte şu anda sen yaşıyorsun şu anı. Senin seçimin yani. Ben kendi yolları gösterdim kendimce. <laughs> Yani kendi fikrimce.
Hı hı.
Ben şu yemeğe bakayım bir. Tamam mı? Sana gülü gönderirim şimdi.
Ha, tamam.
Gel. Gel böyle.
Kaynaşmışsınız.
Gel otur çocuğum.
Öyle oldu.
O kadar geldin. Buyurun öyleyse.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Bana aslında Doğukan bayağı bir şeyler yedirdi ama size söylemedi herhalde.
Aynen yine bir de bir iki saat oldu.
Yemeğe gelirken yemek mi yiyip geldiniz?
Yok anneciğim, bir iki saat oldu.
<laughs> Bir iki tane.
Bu da görgü kurallarından biridir değil mi?
Vallahi oğlunuzla kızın, ben bilmiyorum.
Davete gidersiniz. Biraz kendini anlat bakalım.
Ben işte bildiğiniz gibi aynı okuldayım. 5 yaşından beri piyano çalıyorum. İtalyanca, Latince ders veriyorum. Lisesi mezunuyum.
Ve çok başarılı.
İngilizce, işte İspanyolca, Fransızca da var ama İtalyanca gibi iyi değil. İngilizcem iyi. Öyle yani.
Güzel. Şimdi bunları öğrenmek tabii ki güzel meziyetler. Ama hayatta ne yaşadığın çok önemli. Hayat okulunu bitirebildin mi?
Bitiriyoruz herhalde. Hmm.
Belli. Belli. Of. Hazal galiba.
O gelecekti değil mi?
Evet, her gün geliyor zaten. <laughs> Ah canım ya, canım ya. Yerim ben seni kızım benim.
Canım, kızım gelmiş, kızım gelmiş.
Canım benim, hoş geldin.
Hazalım, kızım. Canım, hoş geldin.
Ah tatlım.
Canım, ne yapıyorsun? Çok özledim seni.
İyiyim, sen nasılsın? Ben de özledim hayatım.
Ay canım ya. Kurban olurum.
Yavaş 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 düşüreceksin yavaş. Hep aynı hareket, hep aynı hareket ya.
Ya annesinin gülü, annesinin bir tanesi. Oh yavrucuğum, çok özledim seni.
Ben de seni özledim ama abimi de özledim.
Bir şey diyeceğim. Gel sen böyle otur.
Tamam.
<laughs> Ay canım, yine ne kadar güzelsin. Ne kadar güzelsin, ne kadar şıksın.
Ay teşekkür ederim.
Nereden geliyorsun yine?
Ya anneciğim bir şey soracağım da çalışanlarla mı yemek yiyoruz biz artık?
Hayır tatlım.
Arkadaşsın peki?
Onu oraya soracaksın, buraya değil.
Volkan?
Kız arkadaşım o zaman.
Hadi canım.
Evet.
Bu kadar mı?
Aynen.
Herhalde senden sonra
Alayım efendim. Teşekkür ederim.
Artık esmerleri beğeniyorum. Esmerin.
<laughs> Artık.
Evet.
Benden sonra birini beğenmen imkansız biliyorsun değil mi?
Yani senin yerin ayrı tabii de.
Araları saymadık galiba.
<laughs> Ama seni hala beğeniyorum biliyorsun.
İsmin ne senin?
Aylin.
Bana hiç bahsetmedin Aylin diye birinden.
Ben de seni bilmiyorum zaten.
Hatlar karışık demek ki.
Evet.
Canım geçen hafta buluştuğumuzda o lafların, o aşk sözlerin, o yaptıkların neydi?
Sen yurt dışında değil miydin?
Yaptıklarım. Evet, sıkıştırıyorsun beni.
Bak ya.
<laughs> Ablacığım.
Çapkın.
Canım sen beni başkayla karıştırma.
Volkan bir konuşabilir miyiz?
Hazal bunları daha sonra konuşalım.
Yo neden?
Otur kızım.
Ha, sofradan kalkılmaz.
Yok yok,
Lütfen.
Ama sofra adabı diye bir şey vardır ama çocuğum.
ben zaten bir rahatsız oldum. Bir tuvalete gideceğim. Vallahi ben adabı falan bilmem zaten.
Aylin hayatım.
Adab falan kalmadı sizde.
Biraz oturur musun evladım?
Hayatım buraya gelir misin? Aylin.
Tuvalet nerede?
Oğlum sen ne zaman değişeceksin?
Göstersin, sen otur.
Evet.
Ne kadar zamandır birliktesiniz?
Gel şöyle geçelim. Gel şöyle geçelim. Ben de.
Hı.
Biz...
İstediğin de oldu.
Evet, benim hep istediğim olur. İstediklerim hep benim olur.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Aa. Demek Hazalsın sen.
Evet Hazal'ı.
Ben niye seni bu kadar önemliysen hiç duymadım?
Demek ki Doğukan bazı şeylerden dolayı sana benden...
Doğukan hiç dövmeli birini sevmez. Sen nereden dövme yaptırdın?
Sen biraz böyle vahşi falansan senden çekinmiş olabilir. Öyle bir tipin var çünkü. Biraz böyle her an birine saldırabilecek gibisin.
Saldırırım.
Masadan falan kalkıyorsun.
Tanımıyorsun.
Sen de beni tanımıyorsun.
Tanımıyorsun.
Çok büyük bir saygısızlık yaptın.
Çok fena şeyler olabilir.
Allah Allah.
Evet.
Yani buna hazırlıklı ol.
Allah Allah.
Bir daha çocuğa.
Ya bu arada şey dövmemizi beraber yaptırdık bu dövmeyi.
Öyle mi?
Evet, beraber gittik.
Ben niye hiç görmedim?
Yok beraber gittik, ben onun yanında seçtim yaptırdım. Hani dövmeli birini sevme.
Beraber yaptırdık deyince.
Canım niye kasıyorsun bu kadar, biraz rahat ol. Ne bu kasıntı yani, anlamıyorum seni.
Ne oluyor burada bakalım?
Hayır, bir daha yanımda görmeyeceğim seni.
Ay canım beni tehdit mi ediyorsun? <laughs> Ay çok tatlısın. Anneciğim.
Ruj da hiç yakışmamış sana.
Aa bebeğim bu senin düşün. Doğukan bayılır pembe ruj hiç sürdürmüyor mu sana?
Sürdürmüyor.
Aa bayılır. En sev.
Demek ki herhalde
Ne oluyor burada? Bir de bana söyleyin bakalım.
Bilmiyorum işte Doğukan'ın yanında seni görmeyeceğim falan imkansız şeyler istiyor biraz. <laughs>
Nasıl yani?
basbayağı.
Sen benim oğlumun hayatını mı değiştirmeye çalışıyorsun?
Takım şeyleri yüzünüze söyleyemiyor ama sizin hayır, öcülükle alakası yok, yanlış anlamayın.
Ben öcü müyüm? Söyle bakalım, sen benden korkuyor musun? Korkulacak kadın mıyım ben? Değil mi tatlım?
Anneciğim ya, anneciğim ya.
Ay canım ya, canım benim.
Ay.
Ben dünyanın en şeker annesiyim.
Evet.
Bu kadar hoşgörülü, her şeyi böyle olduğu gibi kabul eden bir kadınım.
Yani.
Olduğu gibi kabul ediyorsun.
Evet, olduğu gibi kabul ediyorum.
Hı hı.
Hayatı pozitif algılıyorum ben tatlım.
Vallahi bazı şeylerini olduğu gibi
Yani.
Ay bu kadar kasma kendini tatlım.
kabul etmemişsiniz ki.
Evet çok kastı kendini. Çok mu kaybetme korkum var? Ya elimden alacağım. <laughs> Zaten benim olanı ben almam da şey.
Aa,
Neden bu kadar kastın?
<laughs> Hazal istemeseydi Doğukan'ı bırakmazdı zaten gerçekten.
senin artık değil canım. Ha, Doğukan'ı o bırak.
Evet, Hazal bıraktı.
Ben istediğim zaman bırakır, istediğim zaman alırım.
Ben Doğukan'la konuşayım bakayım.
Bayağı fevri bir arkadaş. Yazık benim Doğukancığıma.
Al Doğukan senin olsun.
Zaten benim olan benimdir yani, değil mi anneciğim?
O zaman beni tanıştırmayacak mısın
Evet, geç tatlım.
Yapmış bir hata. Hatasız insan olmaz yani.
Ne? Hallettiniz mi?
Evet benim için bir problem yok.
Tatlım senin için ne problem olabilir?
Benim için de yok.
Evet.
Ne için?
Benim için de yok.
Güzel.
Güzel.
Ne oldu Hazal gelinim? İçeride canını sıkacak bir şey olmadı herhalde.
Yok benim canımı sıkabilirler mi?
Ah canım kızım. Yani bu kızcağıza bir sorunun olmadı.
Yok benim asla yok yok asla.
İyi.
Ay canım benim.
Olursa zaten Gökçe'ye de var.
Canım, biricik gelinim benim, canım kızım. Uy.
Neyi var?
Olursa zaten sonuçlarına katlanır yani.
Ay bu arada ben bir şey unuttum. Ya canım bir dakika bak. Bir şey unuttum ben ya.
Sen benim konuşmamı mı bölüyorsun?
Evet.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kimsin?
Ben Doğukan'ın kız arkadaşıyım. Buraya geldim, beni ailesiyle tanıştırıyor.
Evet.
Burada benim sözümü kesmeye hakkın yok.
Canım ben bu ailenin bir ferdiyim ama hani sen tanışmaya geldin, ben bu aileden
Öyle mi? O zaman bana
Oo, oo,
biriyim.
açıklasaydın Doğukan.
oo, oo.
Aylin tamam, sakin canım. Sakin.
Söyle, kim bu kız?
Ay canım bir dur ya. Üf. Ay size bir sürü hediye aldım, ben onları vermeyi unuttum ya.
Aa, tatlım benim.
Ay bak ya, hiç aklamaz.
Canım niye zahmet veriyorsun?
Ay hiçbir zaman boş gelmez ki, değil mi Leventciğim?
Canım gelinim benim ya. Hiç, hiç bir
Yani ne
Hiçbir
tane.
zaman boş geldi?
zaman. Ne kadar duyarlı bir
Her zaman eli kolu dolu.
Ama ilk hediye
kız.
Evet, yerden göğe.
kime? Her zaman gibi Doğukan'a.
Kesinlikle.
Ha, ilk hediye Doğukan'a. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Evet, her zaman ona.
<laughs> Canım benim.
Onların ritüeli bu yani.
Bir aç bak, beğenecek misin bakalım.
Beğenmez miyim? Oh, tam bana göre.
Bir tak bakalım.
<laughs>
Tak bakalım.
Tam sana göre.
Wow!
Tarz oldu bayağı.
Doğukan bayağı tarz oldu.
Öyle mi?
Vallahi güzel yakıştı kardeşim.
Çok hoş.
Vallahi çok tarz oldun oğlum be.
Tamam.
Anneciğim bu sizin.
Canım.
Yine dünya para harcamışsın ya.
Canım gelinim benim. Canım tatlım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben babamın.
Ay, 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 her zamanki gibi ya.
Kızım bana da mı zahmetler ettin?
Buyur babacığım.
Kalsın ya.
Çok teşekkürler. Gel kızım.
Kalsın kalsın.
Canım
Ah, ah, ah.
Yakışmadı mı?
gelinim benim. Güzel gelinim.
Her zamanki gibi
Oy.
Çok yakıştı.
ne kadar
Çok
Değil mi abi?
zarifsin,
tarz oldu.
Vallahi
tatlım.
Ya çok teşekkür ederim.
inanılmaz.
Canım.
Zahmet ettin ya.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Biliyorum abicim sen tam bir saat
Süper.
Aa, çok güzel değil mi?
tutman lazım. Hemen sana bir saat.
Çok güzel değil mi?
Çok iyi oldu. Takayım mı?
Doğukan beğendin mi gözlüğü üstüne parfümü sıktım her zamanki gibi.
Kızım bu ne masraftır böyle ya.
Evet, aldın sanki.
Of çok güzel kokuyor.
Parfüm sıkılmış üzerine değil mi?
Değil mi? Evet.
Ay.
Of süper kokuyor.
Senin kokun.
Parfüm de tasarımdır.
Şu güzelliğe bak.
Üstündeki de.
Çok teşekkür ederim canım kızım.
Canım ya ben kusura bakma senin burada olduğunu bilseydim sana da alırım ama istiyorsan telefon kılıfımı falan verebilirim yani.
Sağ ol canım, gerek yok.
Aslında renkleri ne kadar uyuyor değil mi?
Evet üstüne de uyuyor. Üstüne de uyuyor evet.
Bak abi, ne kadar bol. Oo.
Aa, ne yapıyorsun kızım sen?
Aa.
Bir dakika bu nasıl bir saygısızlıktır?
Aylin.
Nasıl bir banal bir hareket o ya?
Susacak mısın sen?
Niye susuyorum canım?
Düzgün konuş.
Niye düzgün konuşuyorum? Düzgün davran.
Kızım ne biçim hareket o ya?
Bu nasıl bir
Yeter
Aylin
saygısızlıktır babacığım?
artık.
Ne yeter?
sana hediye ediyordu.
Ama benim evimde, benim soframda,
Ay tamam, sizin evinizde de değilim zaten artık.
ama benim çocuğumla, benim gelin
Gidiyorum ben. Çocuğunuzun oturun.
Aylin, Aylin şuraya oturur musun bir saniye?
adayımla, gelinimle.
Aylin.
Bak çok ayıp.
Nasıl bir şeydir bu Tanrım?
Kızım, Aylin, gelir misin buraya bir?
Aylin buraya gelir misin? Aylin buraya gel, lütfen yerine otur.
Hiç yakışıyor mu?
Şu an bana çok büyük bir saygısızlık yapılıyor.
Sizin yaptığınız saygısızlık ne? Ben bu yaşta size mi öğreteceğim saygıyı?
Ne kadar ayıp şu konuşma tarzın.
Sizin kaç tane ayıbınız var?
Sen bana bir şey öğretemezsin tatlım.
O zaman ona göre davranın.
Bilmediğim hiçbir şey öğretemezsin.
Ona göre davranın o zaman.
Yok öyle bir şey.
Yani hiç anneniz babanız öğretmemiş o zaman size doğru kuralı.
Gözlük çok yakışmadı mı?
Bence çok yakıştı.
Senin